Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan sorular da varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz bildiğimiz gibi jandarma uzman erbaş başvuru sonuçları açıklandı. Birçok kardeşimiz mülakata katılmaya hak kazandı. Şu anda herkes paralarını yatırıyor, sınav ücretini yatırıyor arkadaşlar. Şimdi sınav ücretini yatırdıktan sonra tabii ki mülakat tarihleri belli olacak. Bu mülakat tarihleri belli olduktan sonra hani mülakata gidecek kardeşlerimiz sorular soruyor. Abi bu spor mülakatı nasıl oluyor? Puanlar nasıl? Kaç tekrar yaparsak kaç puan alıyoruz? Kalma puanlar nasıl? Onunla ilgili sorular geliyor. Bu videoda ona değineceğiz. Sözlü mülakata değineceğiz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi FYT yani fiziki yeterlilik testi dediğimiz spor mülakatı neleri içeriyor ve puan durumları her sınav için kaç puan? Bunlara değinelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğimiz gibi 400 metre koşu var, mekik var, barfix var ve uzun atlama var arkadaşlar. Bunların da her birinin kendi içinde tabii ki puanları var, elenme puanları var. Bunları da bu tabloda gördüğünüz gibi arkadaşlar başvuru kılavuzundan aldım. Bu şekilde video haline getirip buraya yapıştırdım arkadaşlar. Şu anda kendiniz de inceleyebilirsiniz. Zaten kaç tekrar yapmanız gerekiyor hepsi yazıyor. 400 metre koşu tam puan 15 puan, durarak uzun atlama tam puan 5 puan, mekik 2 dakikada 48 tekrar ve üstü yaparsanız 5 puan arkadaşlar. Barfix kol çekme 10 tane yaparsanız 10 puan arkadaşlar. Zaten elenme puanları sayıları da yazmış arkadaşlar. Onlara da bir değinelim. 400 metre koştu arkadaşlar 76 saniye üzeri yaparsanız 76 saniye üzeri bir sürede 400 metreyi bitirirseniz direkt eleniyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya gidemiyorsunuz. Durarak uzun atlama da 1.79 ve aşağı elenir diyor arkadaşlar. Yani 1.79 ve aşağı atladığınız zaman eleniyorsunuz. Yani en az 1.80 atlamanız lazım arkadaşlar uzun atlamayı da. Mekik demiş arkadaşlar. Mekik de 33 ve aşağı elenir demiş arkadaşlar. Yani 33 çekmeyeceksiniz arkadaşlar. En az 34 çekeceksiniz. Bu da en düşük puanı alıyorsunuz ama siz tabii ki elinizden geldiğince 48 ve üstü yapmaya çalışın.
Barfix arkadaşlar. Barfix de 3 ve aşağı elenir demiş arkadaşlar. Yani en az 4 tane çekmeniz gerekiyor bir sonraki aşamaya gidebilmek için arkadaşlar. Öbür puanlar da zaten tabloda gördüğünüz gibi kendiniz de inceleyip bir göz atabilirsiniz. Aklınıza takılan bu konuyla ilgili sorular varsa bu tablo her şeyi açıklıyor arkadaşlar. Hani tek tek anlatmaya gerek yok, zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Sözlü mülakata değinelim arkadaşlar. Sözlü mülakata dikkat etmemiz gereken önemli konular. Arkadaşlar bildiğimiz gibi diyelim spor mülakatını iyi kötü geçtik. Tabii ki spor mülakatı şu şekilde iyi kötü geçtik derken siz elinizden geldiğince tabii ki yüksek puan almaya bakın. Zaten hepsini tam yaparsanız 35 puan alıyorsunuz arkadaşlar. 35 puan aldığınız zaman sözlü mülakata kaldığınız zaman bu 35 puan size büyük bir etki yapabiliyor. Hem sıralamada hem sözlü mülakata da bazen etki yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü oradaki komutanlar bakıyor, sporunuz iyi, vücudunuz dinç, hepsini tam puan yapmışsınız, çalışmışsınız. Yani boş biri değilsiniz. Bunu spor yönünden görüyorlar arkadaşlar. Sporu tam puan yaptığınız zaman sözlü mülakatta ona göre size hani zaten sorular soruluyor. Soru çektiriyorlar. Bir tane iki tane duruma göre size sorular soruyorlar arkadaşlar. Artık orada mülakatta komisyondaki komutanlara kalmış arkadaşlar bu konu. Soruları bilmeniz tabii ki bilseniz iyi olur ama o kadar da hani soruları bildim bilmedim muhabbetine girmeyin. Zaten elinizden geldiğince sorulara da çalışın. Onunla ilgili de gerçi bir video çekeceğim. Ben hangi sorular çıkıyor, cevapları neler, bunlarla ilgili de video gelecek, takipte kalırsanız arkadaşlar. Bir sonraki konu arkadaşlar zaten spor mülakatı bitti. Dediğim gibi sonraki gün sözlü mülakatı oluyor. Sözlü mülakatında gittiğiniz zaman ekranlar oluyor. Ekranlardan sizin gideceğiniz komisyon belli oluyor. İsminiz yandığında gidiyorsunuz komisyonunuza. Buna da ne şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar? Bazı gidiyorsunuz üst kat veyahut da ikinci kat, hani hangisiyse artık ona göre gidiyorsunuz. Orada genelde bir uzman erbaş, zaten uzman çavuş bekliyor orada, sizi yönlendiriyor. Dosyalarınızı içeriye girmeden önce kapıda bırakıyorsunuz. Sadece kimliğinizle içeri giriyorsunuz. Kapınızı çalıyorsunuz. Gel dedikten sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Bu iki defa çalma, üç defa çalma muhabbetine fazla girmeyin. İki defa duyulacak şekilde tıklattığınız zaman zaten gel diyorlar. Biraz bekleyin. Zaten onlar gel diyor. Hani bir 30 saniye atıyorum beklediniz, 40 saniye beklediniz, ses yok, bir daha çalın arkadaşlar. Onlar gel dediği zaman girersiniz. Üstünüz başınız özellikle üstünüz başınız klasik giyinseniz yani gayet normal bir şekilde gidebilirsiniz. İlla ki takım elbise giymenize, çok şık oluyormuş gibi, düğüne gidiyormuş gibi hazırlanmanıza gerek yok. Normal gündelik hayatta tabii ki üstünüz başınız temiz olsun, düzenli olsun, gerekirse ütülü olsun, saçınız başınız tıraşlı olsun, düzgün, nizami bir şekilde giderseniz zaten bu hususlara, görünüşünüze de dikkat ediyorlar. Bu hususlara dikkat ediyorlar. İçeri giriyorsunuz. Baş selamınızı kesinlikle verin arkadaşlar.
Hiçbir şekilde siz konuşmuyorsunuz. İlk içeri girdiğiniz zaman komutanların sizinle konuşmasını, sizi yönlendirmesini bekleyin. Kapıdan içeri girdiniz. Baş selamınızı verin. Esas duruşta beklemeniz gerekiyor. Esas duruşta bekleyip baş selamı verdiğiniz zaman o zaten komutan sizi yönlendiriyor. Şuraya geç otur veyahut da kimliğini ver veyahut da bunu yap, şunu yap diye yönlendiriyorlar sizi. Oturduktan sonra rahat olun arkadaşlar. Kendinizi kasmanıza gerek yok. Rahat bir şekilde elleriniz dizlerinizin üstünde de olabilir. Oturduğunuz sandalye veyahut da masa, ona göre yanlara oturduğunuz koltukta dayanak varsa yan dayanaklara da ellerinizi bırakabilirsiniz. Kendinizi kasmanıza gerek yok. Arkanıza yaslanın. Rahat böyle kendinizden emin bir şekilde oturursanız hiçbir sıkıntı olmaz. Sorularını sorarlar size. Kendini anlat derler. Hani ne iş yapıyorsun? Neden mesleği seçtin? Böyle klasik sorular gelecek zaten. Rahat bir şekilde her şeyin gerçeğini söyleyin arkadaşlar. Samimi olmakta, hani samimi derken laubali olmak değil tabii ki bu. Yani gerçekleri söylemek her zaman faydanıza olacak. Zaten bunlar oradaki komutanlar anlıyor sizin nasıl biri olduğunuzu konuşmanızdan, hareketlerinizden, duruşunuzdan anlıyorlar zaten. Ona göre de değerlendiriyorlar arkadaşlar. Heyecan yapmanıza gerek yok. Olursa, nasipse, hayırlısıysa olur arkadaşlar. Sözlü mülakat da bu şekilde. Hani şu anda atladığım şeyler olabilir. Unuttuğum şeyler varsa da yorumlar kısmından sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince size cevap vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bazı hani şöyle durum var. Bazı konuları ben atlayabiliyorum. Hani hangi konularda video çekmemi istiyorsanız belirtebilirsiniz. Ben elimden geldiğince videoları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.